Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle ilk videomuzu başlayacağız inşallah. Bugünkü arızamız Tofaş hararet sorunu vardı. Bunun termostatı açmadığını fark ettik. Termostatı boşaltacağız. Malum Haziran ayı, havalar çok sıcak. Evet, kaputu kaldıralım. Şimdi hararet yaptığında dün akşam biz köyden geliyorduk. Gaz beyni donma yaptı. Oraya sıcak su gitmediği için, termostat açmadığı için araba yüz otuza hararet yaptı. Şimdi biz bunu burada bulunan termostatı sökeceğiz ve içini boşaltacağız. Hadi geçelim. Şimdi ilk olarak radyatör kapağımızı açıyoruz. Sonra şu boru, şuradaki borumuzu kelepçelerine ayırıp söküyoruz. Ben videoda kolay olması için daha önceden söktüm. Ben şunu sök. Evet. Burada, burada bir hortumumuz var. Bir de arkada bir hortumumuz var. Kalorifer hortumu arkadaki. Onu da oradan söküyoruz. Ve geri sadece termostatın iki tane on üç civatası kalıyor. Ben o civataları daha önceden sökmüştüm. Video için tutturdum üzerine. Şimdi bu civataları buradan söküyoruz. Biraz zorlayabilir ama eliniz yatkınsa hiç koymaz. Evet arkadaşlar, öteki taraftaki civatayı söktük. Bu taraftakini söktük mü termostat elimize gelecektir. Evet arkadaşlar, öteki taraftaki civatayı söktük. Şimdi onu buradan alalım. Evet. Civatamızı alalım. Civatamızı aldık. Buraya koyalım. Evet, şimdi termostat dediğimiz olay bu. S L X motorlarda. Termostat motor bloğunun arkasında iki civata ile iki boruyla tutturuluyor oluyor. Şimdi bizim sorunumuz şu termostatta takılı kalıyor. İçi küf yapmış. Şimdi onu boşaltacağız ve yazın boş termostatla kullanacağız. Ben bunu sökeyim geleyim. Evet arkadaşlar, söktüm. Şimdi bizim arızamız bakın bu. Bu burada takılı kalıyor. Sonra hararet yapıyor. Biz bunu kışın yenisini takacağız ama şimdi şu anlık boş bırakacağız. Hararet yapmamız için yazın. Eski arabalarda genellikle sökülür zaten. Şimdi bunun takışına geçelim. Burayı temizleyeceğiz. Yüzeye zımpara çekeceğiz. Buraya sıvı conta yapıp takacağız.
Arkadaşlar ben iki numara demir zımparayla zımparalıyorum. Yüzeyi güzel zımparalamak çok önemli. Çünkü orada silikon veya conta kalıntısı olursa su kaçırabilir ve yolda giderken hararetiniz çıkabilir. Bunun için bunlara dikkat edelim. Evet arkadaşlar, sıvı contayı sürdük. Şu an takma aşamasındayız. Yüzeyi de temizledik. Ben bunu tutturup geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda termostat takmış bulunmaktayız. Şu an sadece borularını takmak kaldı. Borularını taktık mı devam edeceğiz. Arkadaşlar ben boruları taktım. Şu anda sadece radyatöre su eklemek kaldı. Radyatöre su eklemeden önce şu tapayı muhakkak sökün, yoksa hava yapıyor. Sonra da havayı buradan aldıracağız arabayı çalıştırıp. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi şu tapayı pense yardımıyla sökeceğiz. Yoksa hava yapıyor ve hararet sorunumuz devam eder. Evet bakın şu şekilde bir tapası var onun. Bunu bu şekilde çıkaracağız. Arkadaşlar şu an tapayı çıkardık. Suyu koyması kaldı. Suyunu koyduk mu buradan su gelecek. Arabayı çalıştırıp havasını alacağız. Bakın hava geliyor. Havayı atıyor. Şu anda evet, şu an suyu koymayı durdurduk. Şu an onu kapatacağız. Havasını attı. Ama bu kadar hava atması yeterli olmuyor. Şimdi suyu tamamen doldurup arabayı çalıştırıp bir de öyle hava alacağız. Ben doldurup geleyim. Sizi beklemek lazım. Evet arkadaşlar, şu anda radyatörün suyu doldu. Şu anda çalıştırıp bir de öyle havasını alacağız. Arabayı çalıştıralım. Çalışmamız lazım. Evet arkadaşlar, şu anda cigliyi çektim ve çalıştırıyorum. Biraz gaz vermemiz lazım. Evet, şu anda ciglede çalışsın bakalım. Şöyle bakın, su şu anda biraz azaldı. Ve şu an havasını alacağız. Evet, havası almış bulunmaktayız. Artık burayı kapatabilir. Suyu tamamen ekleyebiliriz. Suyu dolana kadar ekleyebiliriz artık. Evet. Antifriz olduğu için biraz köpürdü ama. Hadi görüşürüz.
Biraz daha koy- koymamız lazım. Devran yaptığı için ısıtabiliyor içeri. Fazla olursa zaten kapaktan atar o. Evet, şimdi siz bir kafayı sıkar. Ben kafayı sıkıp geleyim arkadaşlar. Kapağını da takayım. Az bekleyin siz. Arkadaşlar kapağımız, suyumuzu doldurduk. Suyumuz bakın şu anda çok rahat, çok güzel hareket ediyor. Şu anda bunu kapattık. Borularımızı sıktık. Kalorifer hortumunu güzelce sıktık. Kaba şey, termostatı güzelce sıktık. Termostat yuvasını. Şu anda su kaçağımız yok. Bakalım bu hararet nasıl olacak. Evet arkadaşlar, işlemimiz başarılı oldu. Normalde termostat takılıyken şu anda bir on dakika oluyor çalıştıralı. Şu anda doksana varması lazım. Hatta ter, fan açması lazım. Termostatı açması lazım. Ama şu an termostat takılı olmadığı için daha elli, elliden bir tık yukarıda. O da çalıştığımız oluyor. Şu anda işlemimiz başarılı. Bakalım su kaçağı var mı? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, su kaçağımız da yok. Sistem tıkır tıkır işliyor. Bugünkü işlemimiz bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle videoların devamı gelmesi için lütfen beğenin ve abone olun. Sizden tek ricam budur. Daha yeni başladık. Bakalım arıza oldukça size göstereceğiz. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.